Türkiye'nin ilk rap filmi Kovala'da rapçi Stabil ile Ozan Akbaba'nın başrolü paylaşacağı
açıklanmıştı.
Filmin kadın başrol oyuncusu Hande Soral oldu. Kovala filmi Türkiye'nin ilk rap filmi olarak anılıyor. Oldukça sıra dışı bir film olarak 2020 yılının yaz aylarına doğru vizyona girmesi beklenen Kovala filminin oyuncu kadrosunu ve başrol oyuncularını burada sizlerle paylaşmak ve Türkiye'nin ilk rap filmi olarak adı geçen Kovala filmi hakkında detaylı bilgileri sizlere sunmak istiyoruz. Oyuncular: Stabil, Dağra Solmaz, Ozan Akbaba, Hande Soral, Melis Sezen, Nebil Sayın, Şahin Eryılmaz, Alican Altun, Emrah Aytemur, Erdem Şanlı, Kimya Gökçe, Zeynep Cüreklibatır, Zafer Öztürk.
Virgül,
Konuk MC'ler: Killa Hakan, Şehinşah Patron, Sansar Salvo, Ati 242, Canbay ve Volker, Uzi, Roskallo, Kubilay Karca, Muş'ta. Kovala filminin başrol oyuncuları kimler? Türkiye'nin ilk rap filmi olacak olan Kovala filminin başrollerinde oynayan oyuncuları hemen kısaca sizlere yazmak istiyoruz. Kovala filminde rapçi Stabil gerçek adıyla Dağra Solmaz başrolde oynayacak. Başrol oyuncusu olan rapçi Stabil'e Ozan Akbaba eşlik edecek. Bu sıradışı filmde kadın başrol oyuncu ise Hande Soral oldu. Dizilerin aranan oyuncusu olan Hande Soral bu kez bir film ile karşımıza çıkıyor. İşte ülkemizin ilk rap filmi olan Kovala filminin oyuncu kadrosu. Rapçi Stabil Dağra Solmaz. Gerçek adı Dağra Solmaz olan Stabil lakabıyla anılan ünlü rap şarkıcısı 26 Nisan 1996 yılında Aydın ilimizin Kuşadası ilçesinde doğmuştur. Daha sonra Ankara ilimizde taşınan Stabil doğmuş olduğu topraklara birkaç yıl sonra geri dönmüştür. Ailesi aslen Sivaslı olan Stabil henüz 7 yaşında rap dünyasına ilk adımını atmıştır. İlk ses kayıtlarını 2012 yılında evinin bodrum katında kendi hazırlamış olduğu Stüdyo Karakale'de hazırlayan Stabil kurmuş olduğu bu stüdyodan sonra rap dünyasına atılmıştır. Son olarak Paranormal adlı single albümü ile sevenleriyle buluşan Stabil az ama oldukça öz olan hayran kitlesi ile sık sık buluşuyor. Ülkemizde rap denince akla gelen önemli isimlerden birisi olan Stabil olarak bilinen Dağra Solmaz, YouTube kanalından yayınlamış olduğu videolar ile de tanınıyor. Ozan Akbaba Demir. Ozan Akbaba 9 Haziran 1982 tarihinde Kars ilimizde doğmuştur. Hepimiz Ozan Akbaba'yı ATV ekranlarında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde İlyas Çakırbeyli karakteri olarak tanıyoruz. Ozan Akbaba Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimari ve Çevre Tasarımı bölümünden mezun olduktan sonra çeşitli reklam filmlerinde yer almış, aynı zamanda televizyonda dizi ve filmlerde oyuncu olarak roller almıştır. Ozan Akbaba 2005 yılında Kırık Kanatlar dizisi ile ilk olarak oyunculuk deneyimine adım atmış. 2013 yılında Arka Sokaklar dizisinin kadrosunda yer almıştır. Ozan Akbaba 1.80 boyunda 75 kilo ağırlığında İkizler Burcu yakışıklı uzun boylu sakallı bir dizi oyuncusudur. 2017 yılında Buket Arıkan ile evlenen Ozan Akbaba şimdilerde ATV'de salı akşamları yayınlanan Eşkıya dizisinde İlyas Çakırbeyli rolünde yer alıyor. Türkiye'nin ilk rap filmi Kovala'nın diğer başrolü Ozan Akbaba Demir rolünde. Filmde, elde ettiği kariyeri ve hayatını sorgulayan bir reklamcı olan Demir karakterini canlandıracak. Hande Soral Avukat Öykü. Hande Soral Demirci 2 Şubat 1987 tarihinde Bursa ilimizin İnegöl ilçesinde dünyaya gelmiştir. Kendisi gibi oyuncu olan eşi İsmail Demirci şu sıralar Kuzey Yıldızı dizisinde başrolde
Oynamaktadır.
Hande Soral oyunculuğa ilk olarak izleyici gibi gittiği komedi dükkanında bir bölümde sahneye konuk oyuncu olarak çıkarak başlamıştır. Daha sonra yeteneğini de keşfederek birçok dizi ve filmde yer alan Hande Soral 2018 yılında Diriliş Ertuğrul dizisinde yer almıştı. 2017 yılında Evlat Kokusu isimli Show TV dizisinde başrolde oynayan Hande Soral daha önce de Kalbim, Yangın Yeri, Birleşen Gönüller, Yılanların Öcü, Çalı Kuşu, Fatih, Alev Alev, Bir Günah Gibi, Küçük Kadınlar gibi dizilerde önemli rollerde oynamıştır. Kovala filminde kadın başrol olan Hande Soral Öykü karakterini canlandıracak. Ozan Akbaba ile birlikte Stabil'in oynadığı filmde kadın başrol olarak yer alan Hande Soral, Avukat Öykü karakteriyle Kovala'da genç, kararlı ve idealist bir avukat olan Öykü, Stabil ve Demir'in en büyük destekçisi olacak. Kovala, 17 Nisan'da sadece sinemalarda. Melis Sezen, Killa Hakan Kovala. Kovala filminin konusu hikayesi nedir? Kovala filminin konusunu hikayesini merak edenler için kısaca ülkemizde rap dünyasının gelişimi olarak izah edebiliriz. Rap sadece bir şarkı türü ve tarzı değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. İşte bu filmde rap şarkılarına hükmeden ve sadece şarkıları değil insanların yüreğine dokunan insanların öyküsüne yer verilecek. Ülkemizde rap kültürünün gelişmesi